Özellikle kız çocukların eğitimine önem vermektedir. Ve e, derneğimiz bu anlamda ihtiyaç analizleri yapmaktadır. Dezavantajlı bölgelerde okullaşma oranının arttırılması için çalışmalar yapmaktadır ve materyal desteği için çalışmalar yapmaktadır. Bu doğrultuda geliştirdiğimiz bazı projelerimiz var ve derneğimizin çalışma alanlarını açıklamak adına sözü Yönetim Kurulu Başkan Yardımcınız Sayın Ayşe Taşkan'a bırakıyor. Teşekkürlerimi sunuyorum.
Merhabalar değerli basın mensuplarım, tekrardan hoş geldiniz. Derneğimiz yönetim kurulumuzdaki arkadaşlarımızla birlikte Manisa Yuntdağ bölgesinde on dokuz okulla işbirliği içindedir. Onlara gidip iş, e, ihtiyaç analizlerini yapıp alan keşifleri yaptık. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün de, e, onayıyla sürdüreceğimiz projelerimizde öğrencilerin ihtiyacına yönelik materyal destekleri, veli seminerleri, öğretmenlerimize vereceğimiz eğitimler, ulaşım sorunu yaşayan, okullaşma oranı düşük olan, e, şeyle, okullarımızdaki ulaşım problemlerini çözmek. Şu an üzerine çalıştığımız bir diğer projemiz ise iklim değişikliği. İklim değişikliği temelli bir öğretim modeli ve eğitim materyali eğitim sistemimize, e, kazandırmak için çabalıyoruz. Gönüllülük faaliyetleri, sosyokültürel çalışmalar, seminerler, permakültür çalışmaları, STEM etkinlikleri ve aile okulu çalışmaları yapmaktayız. Geleceğin İklimi ve Çocuk Eğitimi Derneği olarak bizler sosyal dayanışmanın önemine inanıyoruz. Bu yüzden de ülkede yetişmiş tüm bireylerimizin gönüllü olarak derneğimize katılıp, e, bizimle birlikte bir çocuğun gülümsemesi ol-, gülümsemesi olmak için çabalamasını istiyoruz. E, tüm yardım gönüllülerini de derneğimize davet ediyoruz. Hiçbir başarı bireysel gerçekleşmeyeceği inancıyla bu taşın, bu taşın altına elini koyan tüm vatandaşlarımızı ve eğitimci arkadaşlarımızı buradan teşekkür ediyorum. Bizleri yalnız bırakmayan ve bizlerin sesi olan, her zaman yanımızda olan basın mensuplarımıza da buradan şükranlarımızı sunuyorum. Ve Geleceğin İklimi ve Çocuk Eğitimi Derneği olarak sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Değerli basın mensupları, çok kıymetli hocalarım, değerli yol arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Sizleri şahsım ve yönetim kurulum adına saygıyla selamlıyorum. Ön- Öncelikle ortağım Ayşe Taşkan'la birlikte yola çıktığımız, ardından eğitimci arkadaşlarımızın da bizlere katıldığı bir e, yola çıktık. Geleceğin İklimi ve Çocuk, Çocuk Eğitimi Derneği olarak iklim krizinin yarattığı olumsuz sonuçlara sürekli maruz kalıyoruz. İklim krizi çağımızın en büyük sorunu, sizler de biliyorsunuz ki. Ee, Bizler de bu yolda iklim krizini engellemek için taşın altına elimizi koymak istedik. Yeri gelmişken sizlere yönetim kurulumuzdan bahsetmek istiyorum. Ee, Aynı zamanda ortağım, yol arkadaşım, e, yönetim kurulumuzun başkan yardımcısı Ayşe Taşkan, yönetim kurulu üyelerim Gamze Elverişli, İngilizce öğretmenimiz ve yeminli tercüman, aynı şekilde Hande öğretmenimiz, okul öncesi öğretmeni, psikologumuz Nurefşan Çakmak, İngilizce öğretmenimiz ve yeminli tercümanımız Asena Çayırlı.
Bizlere bu yolda her zaman desteğini esirgemeyen, gönüllü bir şekilde danışmanlıklarıyla rehber olan Celal Bayar Üniversitesi öğretim görevlisi Doktor Emre Uygur ve öğretim görevlisi Mehmet Nuri Öğüt hocalarımıza da sizlerin huzurunda çok teşekkür ediyorum. Günümüzde bir milyar çocuk iklim krizi nedeniyle risk altındadır. UNICEF'in iki bin yirmi bir duyurusunda bunu hayretler içerisinde okuduk ne yazık ki. İklim krizi aynı şekilde ülkemizde de birçok çocuğu risk altına almaktadır. Biliyorsunuz iklim kriziyle birebir karşı karşıya kaldık çok yakın bir dönemde. Orman yangınlarını yaşadık. Çok üzüldük. Hep birlikte el birliğiyle üstesinden gelmeye çalıştık. Nitekim kuraklık artık kapımızı çaldı. Tüm ürünlerin üretiminde bizleri olumsuz bir şekilde etkiliyor. Aynı şekilde Marmara Denizi'nde büyük bir müsilaj problemi var. Biz yetişkinler olarak bu iklim krizini önlemek için bir, bu dernek altında yola çıktık. Ancak iklim krizi, yani Geleceğin İklimi ve Çocuk Eğitimi Derneği'nin öncelikli amacı sadece yetişkinleri bilgilendirmek, yetişkinler üzerinde bir çalışma yapmak değil. Bizler eğitimciler olarak inanıyoruz ki bir toplumun kültürünü değiştirmek için, toplumda bir davranış değişikliği gerçekleştirmek için öncelikle çocuk eğitimine değinmeliyiz. Çocukları eğitirsek geleceği değiştirebiliriz. Yani artık çocuklar bizim öğretmenimiz olacak, biz onların öğretmeni olmayacağız. O yüzden e, Geleceğin İklim ve Çocuk Eğitimi çatısı altında toplandık. Derneğin sadece çocuk eğitimi değil, iklim değişikliği temelli bir çocuk eğitimini benimsemesi de bu sebeptendir. Dernek öncelikle yaşadığımız şehirden başlayarak tüm çocukların eğitimde fırsat eşitliğini savunmaktadır. Dezavantajlı bölgelerde bulunan çocuklar özel